29. bülüm.
Buradayım efendim, buyurun.
Kaplan, çok içim yanıyor. Vicdanım perişan. Bana bir şeyler anlat.
Olan oldu efendimiz. Üzülmek, yanmak çare değil. Şimdi ne yaparsanız yapın onu geri getiremezsiniz. Önemli olan olaydan ilke veya ilkeler çıkartabilmektir.
Nasıl yani?
Bir tilkinin açlıktan gözleri kararmış. Belki bir av bulurum diye bütün gün dolaşmış. Ama avlanmış bir tavşanın derisinden başka bir şey bulamamış.
Deriyi alsaydı bari.
Deriyi almış, inine doğru yola çıkmış. Bir köy kenarında birbirinden semiz tavukların sevinç içinde oynaşıp gezindiğini görünce aklı başından gitmiş. Ağzının suyunu tutamaz olmuş.
Kapsaydı birini.
Kapacakmış ama tavukların başında bir bekçi varmış. Bir türlü cesaret edememiş.
Hı?
Tam o sırada tilkinin yanında bir çakal belirmesin mi?
Bak sen uğursuza.
Çakal kurnaz. Tilkinin niyetini hemen anlamış, kulağına eğilmiş.
Bana bak kardeş, sen daha şimdi geldin. Ben 3 gündür burada nöbet tutuyorum. Fakat başlarındaki şu nöbetçi yok mu? Bir an bile gözünü ayırmıyor tavuklardan.
Tilki söylenenleri işitmemiş bile. Mutlaka tavuklardan birini kaldırmak sevdasındaymış. Çakal nasihatına devam etmiş.
Bak kardeş, ağzında bir tavşan derisi var. Haline şükret, bizde o da yok. Daha fazlasını isteme, kanaatkar ol. Yoksa kuyruğunu kaybeden eşeğin durumuna düşersin. Zavallı eşek, kendisine bir kuyruk ararken kulaklarından da olmuş. Olmayacak bir şey bulayım derken olanı da kaybetmiş.
Ne çare ki tilkiye söz geçirememiş. Tilki tavşan derisini yere bırakmış, tavukların içine dalıvermiş. Fakat bekçi tetikteymiş. Tilkiyi görür görmez elindeki taşı fırlatmış. Taş tilkinin kafasına isabet etmiş.
Yazık olmuş zavallıya. Çok hasar olmuş.
Tilkinin başı yarılmış, aklı başına gelivermiş. Ama demiş hiç olmazsa deriyi kurtarayım. Koşmuş deriyi bıraktığı yere ama ne görsün?
Çakal mı aşırmış deriyi? Bak saygısıza.
Çakal değil efendim, bir çaylak.
Gökten aşağıda ne var ne yok diye bakarken deriyi görmüş. Süzülmüş inmiş. Deriyi kaptığı gibi yerden havalanmış.
Zavallı tilki elindekinden de olmuş desene. Ah şu insanlara! Ellerindekiyle kanaat edebilseler.
Evet efendim.
Yahu kaplan, çok acı çekiyorum yahu. Böyle durumlar için şifa olacak, derde derman bir şeyler biliyor musun? Bu keder canıma yetti. Söyle, ben ne yapayım?
Vicdan azabından kurtulmanızın tek bir yolu var efendim. Meseleyi tekrar ele alalım. İnceden ince tetkik etmelisiniz. Eğer şetrepe hakkındaki bilgiler doğru ise üzülmenize gerek yok. Hain cezasını bulmuştur.
Öyle diyorsun da ben o bilgilerin doğruluğundan tam emin değilim.
Ha yok, eğer şetrepenin beraatı tahakkuk ederse o zaman o bilgileri size getiren haini öyle bir cezalandırmalısınız ki bütün fesat ehli bundan ibret almalı. Bir daha haince işlere kalkışan olmamalı.
Evet kaplan, çok doğru söyledin. Bu konuyu enine boyuna araştıracağım. Sen de bana yardımcı olacaksın. Eğer herhangi bir delile rastlarsan hemen tespit et.
Emredersiniz efendim.
Kaplan, vakit epey ilerlemiş. Evdekiler seni merak etmesin.
Emredersiniz efendim. İyi geceler.
İyi geceler kaplan. Kısmet olursa yarın işin bu olsun. Gez, dolaş, sor, soruştur. Bana bir sonuç getir.
İnşallah efendim. Ah, o da ne? Kelile ile Dimne'nin evinde hala ışık var.
Bana kalırsa kardeşim sen kendini mahvettin. Bu iş böylece kalır sanma. Benim bildiğim aslan bu işin peşini asla bırakmaz.
Oo, olan oldu bitti. Eğer birisi kurcalamazsa bir şey olmaz.
Yani sen şimdi beni mi suçluyorsun? Bu konuyu benden başka bilen olmadığına göre eğer bir şey olursa ben ispiyonlamış olacağım. Öyle mi kardeşim?
Oo, başka ihtimal var mı?
Bak sen.
Bu iş gerçekten Dimme'nin düzeniymiş. Dur bakayım daha neler diyecekler.
Bence hiç yeni oyunlara girme Dimne. Aslan kralımız bir ahmak değildir. Önünde sonunda bu işi çözecektir. Şetrebe hakkındaki iddialarına senden başka şahitlik edebilecek herhangi biri var mı peki?
Oo, eyvah, ben bunu hiç düşünememiştim. Hemen başka şahitler ayarlamalıyım.
Böyle kapı dinlemek hoş değil ama ne yapayım, kralın emri. O zaman bu da bir görev.
Bence şimdi bu araştırılacak. Aslan tek tek herkese Şetrebe'de öyle bir hal sezip sezmediğini soracak.
Oo, işte şimdi ben mahvoldum. Hemen gidip bazılarını ziyaret edeyim, ikna etmeye çalışayım.
Yalanlarına destek olsunlar diye mi? Aslında şu an ben seninle kalmak istemiyorum bile. Ya sen git bu evden ya da ben gideyim. Senin yüzünden benim de başım derde girebilir. Korkma, ben sırrını ifşa etmem. Fakat durum apaçık ortaya çıkarsa seni savunamam da. Oo!
Oo.
Ya bu işi bal gibi Dimme tezgahlamış. En kısa zamanda Dimme'yi sorguya almalı. Ben onu bülbül gibi öttürürüm ama işkence hiç iyi bir şey değil. Neyse, daha fazla buralarda durmayayım. Bir gören olur. Hemen gideyim. Ne çabuk sabah oldu ya. Galiba ben de pek uyuyamadım. Şimdi ne yapacağım? Durumu gidip kralımıza anlatsam olmaz. Benim Dimme'ye karşı husumetim var sanabilir. En iyisi ben Arslan kralımızın annesine durumu arz edeyim. O ne yapar yapar, usulünce meseleyi kralımıza anlatır.
29. bölümün sonu.